Şarküterinin hası elbette Banvit kırmızı. Salam, sucuk, sosis hepsi paketli, hepsi leziz. Kırmızı. E çünkü kral sizsiniz.
Orta sahada Sanchez'in de baskısı var. Sağ kanatta Cengiz kaçtı. Sanchez'den uzun bir pas. Cengiz ceza alanı sağ ayağı çizgisiyle devam et ceza alanı içinde. Cengiz ortalarsa Cengiz yaptı ortayı. Ahmet yükseldi, vurdu kafayı dışarıya. Ahmet yükseldi, vurdu kafayı dışarıya.
Bu hayatta herkes profilolar kadar dayanıklı olmalı. Yıllara ve zorluklara meydan okumalı.
Alırız abi üstü için. Soğuk bir şey isteyen var mı beyler?
Profilo, dayanıklı ev aletleri.
Sözcüklere gerek yok. Konuşmasak da ben anlarım. Bu duyguyu hep yaşarım.
Hiçbir zaman değişmez dostluğumuz nasılsa, hayallerimiz aklımızda.
Uzakta değil, çok yakında. Fanta, Fanta,
Hep yanımızda,
Fanta, Fanta,
her an aramızda.
Fanta, Fanta, dostluğun her anında.
Fanta iç 10 puan topla. Dostluğun rengini yakala.
Olamaz.
Aa, yine ne oldu?
Bunu anneme sormadan almıştım. Haberi de yok ama leke olmuş. Artık çıkmıyor.
Yıkamaktan başka ne yapabilirsin ki?
İşte yeni Vanish Oxy Action sıvı. Vanish'in yeni formülü kumaşa derinlemesine işler ve yerleşmiş lekeleri bile söker atar.
Aa, yeni mi? Aynı benimkine benziyor. Ama yok, benimki lekeliydi. Lekeli miydi?
<laughs> Yeni Vanish Oxy Action. Vanish pembesine güvenin, yerleşmiş lekeleri bile unutun.
Yeniden başarılı bir çıkış grafiği yakalayan rehber.
Gazi, gerçek güç burada.
Olamaz.
Aa, yine ne oldu?
Bunu anneme sormadan almıştım. Haberi de yok ama leke olmuş. Artık çıkmıyor.
Yıkamaktan başka ne yapabilirsin ki?
İşte yeni Vanish Oxy Action sıvı. Vanish'in yeni formülü kumaşa derinlemesine işler ve yerleşmiş lekeleri bile söker atar.
Aa, yeni mi? Aynı benimkine benziyor. Ama yok, benimki lekeliydi. Lekeli miydi?
<laughs> Yeni Vanish Oxy Action. Vanish pembesine güvenin, yerleşmiş lekeleri bile unutun.
Şimdi fındık lahmacun ve pizza hamuru Yayla kalitesiyle marketlerinizde. Yayla, adı da başka, tadı da.